Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kartlarımı göstereceğim size. Şöyle. Bakın. Benim daha çok kartım var ama şu an göstermiyorum. Baya şu kadar falan. Bakın. Bunlar benim kartlarım. Göster kartlarımı göstereceğim şimdi. Söylüyorum. Şöyle bakayım. Evet, söylüyorum. Söylüyorum. Mateus, Mateus, Luka Modric, Fenerbahçe'nin yıldızı, Alex de Souza, ee, Allah rahmet eylesin Pele, Son, Garrincha, şey kart, kafa topu kartı. Şöyle. Evet. Fernando Torres. Efsaneleri gösteriyorum sadece arkadaşlar. Jorge Jesus, Joao Pedro, Sergio Dur, kartları düzelteyim. Sergio Ramos, Cristiano Ronaldo, Weghorst, Garrincha, Michy Batshuayi, Levi Yashin, Lionel Messi, Di Maria, Karim Benzema, Mauro Lemona Icardi, Kylian Mbappe, Neymar Junior ve Bruno Fernandes. Evet, şu kartlar da geliyor. Arda Güler, Imbolo, Karim Benzema, Eriksen, Bakasetas, Michy Batshuayi, Lucas Torreira, Redmond, Milk, Michy Batshuayi, Gnabry, Aubameyang, Juan Mata, Luis Figo, Delali, Trafelli, Trafel, Kimmich, Cristiano Ronaldo, Luis Figo, Gnabry, Cristiano Ronaldo, Michy Batshuayi, Hakimi, Michy Batshuayi, Haaland, Bruno Fernandes, Haaland, Alexander Arnold, Quaresma. Bu arada Quaresma'yı göstermeyi unuttum. Quaresma, João Cancelo, Bruno Fernandes son kart. Ve şu kadar kartımız var şu. Alayım şunların yarısını kartını alayım. Söylüyorum. Luis Figo, Michy Batshuayi, Michy Batshuayi, Bruno Fernandes, ondan sonra Aubameyang, Şenol Güneş, Di Maria, Matthäus, Mauro Lemona Icardi ve Vinicius Junior. Şunları da göstereyim. Son iki kartımız kaldı bu arada. Abdullah Avcı, Antony, Umut Bozok, Gnabry, Cristiano Ronaldo ve Galatasaray'ın yıldızı Hacı. Hacı var arkadaşlar bende. Fatih Terim Galatasaray'ın eski teknik direktörüydü. Yani bir yıl gibi bir şey. Aubameyang, Haaland, Gnabry ve Sergio Oliveira, Cristiano Ronaldo, Gnabry, Sadio Mane, Rodri, Lionel Messi, Bruno Fernandes, Di Maria, Torre, Quaresma, Hakimi, Lionel Messi, Di Maria, Lukaku, Mohamed Salah, Weghorst, Gnabry, Cristiano Ronaldo. Bu arada bu Ronaldo şey Manchester United'daki Ronaldo doksan yedilik ama ama şu an Ronaldo seksen dokuzluk falan alması gitti. Ve Manto. Arkadaşlar son bu iki kartı siz bilmeye çalışın. Bir tanesi şu, bir tanesi şu. Bu arada yorumlara yazmayı unutmayın bu iki kartı. Bak, bakın bu Japon.
Bunu herkes bilir. Polonyalı. Herkes bilir ya bence. Herkes bilir. Biraz gösterdim bu arada size. Şöyle göstereyim size. Hop. Bunu bilmeye çalışın. Yorumlara yazın. Bu son iki kartı göstereceğim. Arkadaşlar biraz gözüktü ama ya. Of. Ha, üç kart, üç kart. üç kartı size söyleyeceğim. Birisi İngiltereli, birisi Polonyalı, birisi Japon. Evet, bunu herkes bilir herhalde yani. Bakın şöyle göstereyim. Ha, Japon değilmiş arkadaşlar. Güney Koreli. Şöyle. Arkadaşlar ben bu Lewandowski bu arada çıkıyorum. Tamam, ben buraya saklamıştım kartımızı. Evet. Şöyle gözükmüyordur. Evet. Arkadaşlar videom bu kadardı. Bu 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 üç kartı size göstereceğim. Beni takipte kalmayı unutmayın. Ha, bu yeni bir tane şey. Yeni oyuncu adını söylüyorum. Mason Mount. Ee, bir tane yeni oyuncu geldi, arkadaşım verdi. Evet. Arkadaşım verdi. Bir tane arkadaşım vardı. O kart. Bir tane daha kart aldım. üç. Şunu çıkardım. Bu. Şu. Size söyleyeyim mi? Alman. Bir tane. Güney Kore. Portekiz. Yorumlara yazın bunlar kim diye yazın. Şuraya kaldırayım da. Evet arkadaşlar. Kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Size yani iyi tatiller diliyorum. Görüşürüz. Yarın da video çekeceğim bu arada. Sürpriz olsun. Görüşürüz. Bay bay.